Fatih Camii'mizin mimari hikayesi de mühim. Şu andaki şu yapı, şu şekil Fatih Hazretleri zamanındaki yapı değil. İki defa burası deprem yaşamış. İki defa. Birisi Büyük Kıyamet denen Sultan ikinci. Beyazıt zamanında olan zelzele, cami gitmiş. Yeniden yapılmış. Bir de bin altı yüz altmış dokuzlarda üçüncü Sultan Mustafa zamanında olan büyük deprem. O zaman cami tamamen yıkılmış. Diyor ki eskiler sadece şu sağ taraftaki minarenin kaidesi kaldı. Bir de şu arka taraftaki şadırvan tarafındaki dua, duvarlar kaldı. Gerisi yıkıldı gitti. Tabi devlet büyük devlet. Kısa bir zamanda camimizin şu gördüğümüz şu şeklini veren tamiratını yapmış. Kimin zamanı? Sultan Mustafa'yı Salis zamanı. O kaidede, yani yıkılmayan sağ taraftaki minarede ne var? Dikkatinizi çekiyorsa güneş saati var. Geometrik şekilde yapılmış. İşte o buranın ilk baş müderrisi olan Semerkantlı Ali Kuşçu'nun bizzat eliyle yaptığı saat, güneş saati. Oraya açıklamasını yaptık. Ben de Arapçasını tamamladım. Türkçe.